Kolay gelsin.
Sağ ol. Ne yaptın? Bir yolu var mıymış?
Yok. Ne yapsak olmuyor. Ortalığı yıksak. Üç aydan önce değişmezmiş tapunun durumu.
Vallahi deli olacağım ya. Vallahi deli olacağım.
Ne yaptır bunlar orada?
Geldiklerinden beri fısır fısır konuşuyorlar. Duydular mı acaba?
Yok canım, nereden duyacaklar? Duysalar burada dururlar mı? Boşver dikiliverirler buranın tepesine.
Oğlum senin bu abinde bir numara var ha. Şş, alo kime diyorum lan? Alo. Şş.
Ha?
Ha tabii ha. Oğlum bir dikil bir silkelen kendine gel lan.
Bir daha mı arasak Aslı'yı?
Açmıyor kardeşim açmıyor.
Niye bu kadar uzun sürdü Ateş?
Oğlum su bu lan su. Şimdi ona dünya toz bulutundan girmiştir. Siz tanıştığınızdan beri nerede ne hata yaptın, ne yanlış yaptın tek tek sırayla düşünüyordur.
Öldüm ben ya. Yemin ediyorum öldüm ya.
Dur lan dur. Filden büyük fil terbiyecisi var oğlum. Sen merak etme Aslı işin başında.
İnşallah.
Al canım. Aslında yine iyi başardı buraya kadar. Ne? Kelebek diyorum. Yani senden önce bilmezdi ki. Bence ilk ilişki için hiç fena değil.
Nasıl?
Ne nasıl? İlk ilişki dedin. Bilmiyor muydun? Neyi Aslı? Kelebeğin senden önce kız arkadaşı olmadı ki.
Oha, yirmi bir yaşında.
yirmi bir otuz bir ne fark eder, olmadı vallahi.
Atma.
Aa, ya nasıl hiç mi konuşmadınız Su bunu?
Yani var gibi yaptı ama böyle bir iki isim söyledi.
Ya salak ya, utanmıştır ondan.
Neden utanıyor?
E yani erkek ya bu şimdi. Kadınlar hakkında bir şeyler biliyor gibi göstermek istemiştir kendini. Nasıl söylesin sana sen ilksin diye?
Atıyorsun, hangi çağdayız ya?
Ya kuzucuğum, bunlar tutku insanları.
Kim bunlar?
Faryalılar. Yani biz aslında.
Nasıl yani?
Yani şimdi bunlar aşık olana kadar böyle durup beklerler. Olduktan sonra da bir ömür başka kimseyi görmezler. Misal Faryalı.
Ama bir kız vardı hani Ferdi'ninki.
Aylin mi? Ya Su, o ilkokuldaydı, Allah aşkına bir kendine gel ya. Yani düşünsene, bu çocuğun senden önce sevgilisi yoktu ve seni Cenk'le gördü, onunla tanıştı. E doğal olarak yani koydu bu ona, etkilendi tabii ki. Ve Kelebek seni hep kıskandı.
Ama hiç çaktırmadı bana.
Çaktırmaz tabii, bilmiyor musun onu, gururludur o.
Salağa bak.
Büyük salak. Yani demek ki içinde tuttu, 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 sonunda da patladı. Yoksa böyle bir şey yapar mı Kelebek? Ama bak unutma, bu konu onun kabusu oldu. Bak Su, bu arada bunları söylediğim mi falan olur ya, barışırsınız falan, aman ha.
Yok yok hiç. Nereye?
Serinledi ya, üstüme bir şey alayım.
Dur ben getireyim sana.
Yok kuzum yok, sen otur. Çabuk gelin.
Bulamadın mı?
Buldum canım.
Lan oğlum dur.
Koş lan koş!
Lan oğlum bir yavaş lan, bir yavaş dur.
Oğlum uçmamız lazım, hemen gel demiş.
Ya başlayacağım, bir dur oğlum, bir dur.
Ya da sen gelmesen ya, ben seninle romantizm falan hiçbir şey yapamam.
Başlayacağım romantizmine senin be.
Ya koş Ateş koş!
Lan dur oğlum bir dur.
Acıktın mı?
Çıkarız birazdan.
Çıkmam ben.
Tamam, söyleriz.
Botpi?
Olur. Hem Uzay da merak etmiştir, haber alır.
Neydi o?
Ee, odanda cam açıktı, o çarptı herhalde.
Değildi.
Açıktı Su, gördüm. Allah Allah.
Çıktı mı yukarı?
Çıktı.
İnşallah eline yüzüne bulaştırmaz.
Ben bu haldeyken zaten bulaştırmasa iyi olur.
Tamam Ateş, bir çık kendinden. Şurada bir işle uğraşıyoruz.
Ama yani.
Ne oluyor ya?
Affet beni Su.
Kelebek çekil.
Oy beni, çiz, her şey yap ama affetmeden olmaz.
Kelebek saçmalama.
Ya Su, vallahi sensiz yaşayamıyorum, yemin ediyorum ya. Ya bak, bize lisedeyken bir kitap okuttular, tamam mı? Alcatraz bir şeysi mi ne, zaten okuduğum tek kitaptı o. Bir adam var, hapishaneye giriyor. Ne diyor biliyor musun? Suçum ne olursa olsun çektiğim ceza ondan büyük. O derece yani aynı durumdayım.
Nasıl aynı durum?
Salak salak bir laf ettim, ağzımdan kaçtı. Ne bileyim seni etkilemek için türlü türlü oyunlar yaptım, kafamda patladı. Kendimi salak gibi hissediyorum ya. Ama biliyor musun? O da güzel. Senin yanında salak gibi hissetmek de güzel. Çünkü sen varsın yanımda. Yani ya sen yoksan topçu olayım, popçu olayım, ne bileyim zengin olayım, profesör olayım, Oscar Ghost'u kelebek olayım. Hiçbir anlamı yok. Sensiz hiçbir şey anlamı yok Su, anla.
Kelebek sen niye abuk subuk konuşuyorsun?
Ya bilmiyorum işte sen bana saygı duymuyorsun dedin ya. Ya bak ben çok saygılı biriyim, tamam mı? Çok saygılı biriyim. Ben seni her gördüğümde ayağa kalkarım. Zıplarım ya.
Tamam abartma da.
Vallahi bir bana o gözle bak, bir o gözle bak, bir dene beni. He?
Kelebek saygı böyle mi olur? Anneannem miyim ben senin?
Anneannem hiç olmadı ki benim. Sevgilim de.
Nasıl?
İşte.
Ne?
Olmadı işte Su, senden başka sevgilim.
Atma.
Atıyor olmak çok isterdim.
Neden?
Şişt, koskoca adamım. Bodrum'da yaşıyorum. Anladın mı? Ama öyle. Yanlış yapıyorsam daha önce sevgilim olmadığı için. Senin olmuş işte.
Ondan mı ara ara takıyorsun bunu?
Takmıyorum. Ama ağzımdan kaçıyor.
Tamam çekil kelebek.
Ya, Su lütfen affet beni lütfen.
Zorlama.
Zorla değil.
Neyle?
Aşkla, sevgiyle, her şeyle.
Gökhan kim Aslı? Şey.
Ne?
Ya öyle lafı geçti de işte şeyde. Kim Gökhan?
Neyin lafı geçti?
Ya biz öyle konuşuyorduk, başka bir şey konuşuyorduk. Birden öyle lafı geçti. Ben de sorayım dedim, merak ettim. Kim?
Gibisinden diyorsun.
Kim?
Hangi Gökhan ya?
Tekvandocu Gökhan. Kim? Ne oldu Aslı?
Ne?
Ne oldu, hoşuna mı gitti Gökhan deyince? Ne gülüyorsun?
Ateş, senin ne derdin var?
Benim bir derdim yok canım, benim ne derdim olsun? Ben ne takacağım canım böyle bir şey? Bir kere tarzım değil. Ama merak ediyor insan işte bir taraftan da. O yüzden soruyor. Kim? Hı? Aslı kim söylesene. Hı?
Salaksın ama tatlısın.
Niye ya, ne demek öyle?
Öyle.
Barıştık mı o zaman şimdi? Kim? Gökhan kim?
Aa bak neler olmuş neler.
Ya deli midir nedir, almış eline makası oy beni diyor.
Makasla oyulmaz bu kereste.
Vallahi buraya geldiğinde pergelle oyulacak haldeydi.
Aslı. Sen yine de dikkat et bir domdom kurşununa. Pas tutarsa işlemez.
Ben çıkarmıştım bir kere.
Hmm. Romantik değil mi siz?